Herkese merhabalar. Yengeç entegrasyon eğitim videoları serisine hoş geldiniz. Bugün sizlerle WooCommerce altyapılı e-ticaret sitelerimizi nasıl yengeç entegrasyona entegre edebiliriz bundan bahsedeceğim. Öncelikle işleme başlamadan önce app nokta yengeç nokta co adresi üzerinden yengeç kayıtlı firma hesabımıza ulaşıyoruz. Ana sayfa üzerindeki sağ üstteki yeni entegrasyon ekle butonundan eticaret kategorisi altındaki WooCommerce entegrasyonunu seçip işlemlerimize başlıyoruz. İlk etapta bizde mağaza web sitesi adresimizi talep ediliyor. Buraya U R L kısmını, yani mağazamıza ait e, web sitesi adresimizi domain olarak girebiliriz. E, ardından mağaza ismini e, domain olarak doldurabilir ya da siz kendiniz istediğiniz bir mağaza ismi varsa onu girebilirsiniz. E, K D V oranı kısmını satış yapmakta olduğunuz ürünlere ait K D V oranı ile ekliyoruz. Ardından faturaların irsaliyle oluşmasını istiyorsanız buradaki seçenek varsayılan olarak seçili geliyor ya da pasife çekebilirsiniz. Bu seçenek kesilen faturaların aynı zamanda e, irsali niteliği taşımasını sağlayan bir özellik. Faturaları tahsil edildi olarak işaretlederseniz ön muhasebe programınız üzerindeki kayıtlı kasa hesabınıza veya WooCommerce e, altyapısı için oluşturacağınız veya herhangi bir e, kasa hesabını faturalarınızın tahsil edildi olarak işaretlenip kaydedilmesini sağlayan bir özellik. E, ardından yurt dışı sipariş alıyorsanız e-ihracat faturası ayarlarınızı bu şekilde yapabilirsiniz. Gönderim şekliniz, e, teslimat şartlarınız şeklinde Incoterm'lerinizi ekleyebilirsiniz. Son olarak fatura resmileştirme ayarlarında firmanız e-fatura mükellefi ise e-fatura e-arşiv dokümanlarının otomatik oluştur ayarıyla karşılaşacaksınız. Eğer firmanız e-arşiv fatura kesiyorsa, e-fatura mükellefi değilseniz bu ayarı görmeyeceksiniz. E-fatura aktivasyonu yaptıktan sonra bu ayar sizin ekranınıza da çıkacaktır. E-fatura aktivasyonumuzda e, dokümanları otomatik oluştur ayarımızı da açıyoruz. E, keseceğimiz fatura tipine göre e, fatura tipimizi seçiyoruz. Kargo firmamızı seçiyoruz. Müşterilerimize eğer faturaların e-posta yoluyla iletilmesini istersek buraya bir iletişim e-posta adresi ekleyebiliriz. E, opsiyon olarak aşağıda e, kesilen faturaların farklı bir e-posta adresiyle anlık olarak paylaşılmasını istiyorsak e, paylaşılacak e-posta adresi ve fatura notu da ekleyebiliriz. Entegrasyon oluştu diyerek işlemlerimize devam ediyoruz. Evet, bağlantı ayarları kısmında WooCommerce paneline geçiş yapmamız gerekiyor. WooCommerce panelimizde ayarlar sekmesi üzerinden ayarlar sayfamıza ulaşıyoruz. Üst menüde görmüş olduğunuz gelişmiş sekmesi altındaki REST A P I seçeneğiyle ilerliyoruz. Burada sayfa kurulumu aşamasında REST A P I seçeneğini görebilirsiniz.
Bir A P I anahtarı oluştur veya anahtar ekle seçeneğiyle bir anahtar yaratıyoruz. Anahtarımıza isim vermek gerekiyor burada. Yengeç olarak isimlendirebiliriz. Kullanıcımız, burada kayıtlı olan kullanıcı, izinler kısmına okuyaz olarak yetki vermemiz gerekiyor. A P I anahtarı oluştur diyorum. Görmüş olduğunuz gibi tüketici anahtarı ve tüketici gizlilik anahtarı şeklinde bizimle iki bilgi paylaşıyor. Tüketici anahtarını burada görmüş olduğunuz kopyala butonu üzerinden kopyalayıp Consumer Key alanına yapıştırıyorum. Ardından gelip tüketici gizli anahtarından da Consumer Secret'ımı yapıştırıyorum. Son olarak e-ticaret sitemin U R L'ini yani domainini bu alana yapıştırdıktan sonra kurulumu tamamlıyorum. Şu an bir test ortamında olduğumuz için bize test mi canlı bir ortam mı olduğunu soruyor ama sizlerde bu seçenek çıkmayacaktır. Kurulumu tamamla diyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi mağazamızla WooCommerce entegrasyonumuz bağlantılı bir şekilde kuruldu. Artık siparişlerimiz, ürün verilerimiz yengeçe aktarılıyor. Ee, son olarak özellik ayarları altında faturalandırılacak sipariş durumu ayarlarımızı yapabiliriz. Ee, bu ayar şu demek: gelen siparişlerimizin durumlarını yengeç anlık olarak e, güncelleyebildiği için hangi duruma geldiğinde siparişlerimiz faturalaşsın istiyorsak bu şekilde ayarlayabiliriz. Örnek veriyorum, e, tamamlanmış durumuna gelen siparişlerimin faturası kesilsin istersem bu şekilde ayarladıktan sonra gelen siparişlerim artık tamamlandı durumuna geldiğinde otomatik olarak faturalaşmaya başlayacaktır. Burada istediğiniz durumları şekillendirebilirsiniz. WooCommerce'e daha öncesinde eklemiş olduğunuz bir sipariş durumu varsa, özel bir sipariş durumu, buradan istediğiniz şekilde şekillendirip istediğiniz durumlarda faturanın oluşmasını sağlayabilirsiniz. E, sipariş notunu faturaya ekle ayarı opsiyon olarak seçili veya seçili olmayabilir. E, bu alanda da eğer e-ticaret siteniz üzerinden kurumsal firmalara satış gerçekleştiriyorsanız, e, e-ticaret sitenizde alışveriş esnasında girmiş olan vergi kimlik numaralarının ilgili form alanları ile eşleşmesi, e, firma bilgilerinin ilgili form alanları ile eşleşmesi gibi e, kısımları e, bu aşamayı takip ederek gerçekleştirebilirsiniz. Aynı zamanda YouTube kanalımızda gelecek olan ilgili bir videoyla da bu basamakları gerçekleştirebilirsiniz. Kurulumu tamamla diyerek entegrasyonumuzu başarılı bir şekilde kurmuş oluyoruz. Görmüş olduğunuz gibi mağazamız artık buraya eklendi. Sipariş listele diyerek gelen siparişlerin kontrolünü ve işlenmesini sağlayabiliriz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.